Biz ne izledik? Biz ne izledik oğlum? Bu Alex Pereira manyak lan. Çok ciddi diyorum, bu adam manyak. Böyle bir şey olamaz. Bak çok ciddi söylüyorum. U F C izlediğim zamanlardan beri böyle en heyecanlandıran, en böyle farklı hissettiren maçlardan bir tanesiydi. Yani Alex Pereira'nın yaptığı şey, tek yapması gereken şey buydu aslında. Yani kazanması için bunu yapması gerekiyordu ve onu yaptı. Zaten aslında bunu yapabilme ihtimali heyecanlandırıyordu ve bunu yaptı abi. İnanılmaz bir şey izledik. Gerçekten Alex Pereira çok soğuk bir şekilde knockout etti. Cold terimini kullanırlar İngilizce'de. Gerçekten soğuk bir şekilde knockout etti Magomed Ankalaev'i. Yani Magomed Ankalaev dediğiniz adam, hani ilk maçta işte çenesinden bahsetmiştik. Bu adamın komple dövüşçü olmasından bahsetmiştik. Güreşten bahsetmiştik. Abi bunların hepsini yok saydı ve direkt dedi ki ben gidiyorum, ya her şey ya hiç dedi. Üzerine yürüdü. Çok temiz bir sağ overhand oturtmuştu. Ankalaev panikle bir takedown'a gitti. Abi yerde dirseklerle inanılmaz bitirdi. Alex Pereira, yani bunu ben zaten hani tahmin videomda da söylemiştim. Ben bunu beklemiyordum. Yani kazanmasının tek yolunun bu olduğunu söylemiştim ama ben Ankalaev'in hakem kararıyla kazanmasını bekliyordum. Pereira gerçekten bir kez daha o kaybettiği aurasını son maçta geri kazandı abi. Ve yine aynı şekilde Jamahal Hill'i knockout ettiği gibi yani benzer bir şekilde dirseklerle bitirdi. Yine o aynı hareketini yaptı, o meme hareketini. Ya muazzam bir adam gerçekten. Yani Poatan muazzam bir adam. Bugün sizlerle beraber U F C üç yüz yirmi kartını değerlendireceğiz. En başta Magomed Ankalaev Alex Pereira maçıyla başlayacağız. Videoyu beğenip abone olduysanız hemen analizlere başlayalım. Pereira Ankalaev maçını konuşmadan önce bir şeyi açıklığa kavuşturmak istiyorum. Şimdi benim tahminim, hani Alex Pereira'ya ben hiç şans vermemiştim. Bunu söylemiştim. Ve Ankalaev'in hakem kararıyla kazanacağını tahmin etmiştim. Başta şunu açıklayayım. Zaten tüm tahminlerim doğru çıksa gelip burada YouTube'da analiz veya yorum yapmazdım büyük ihtimalle. Giderdim bir tane temiz bir kupon yapardım. Güzel bir para kazanırdım oradan. Ve ömrüm boyunca onu yerdim. Yani bu işin güzel tarafı zaten bu. Hani kesin bir şey diyemiyorsunuz. Her zaman ortada bir ihtimal var. Yani farklı olabilecek bir ihtimal var. Benim yaptığım tahmin en rasyonel şekilde en olabileceğe yakın tahmini yapmaktı ki Alex Pereira'nın da bu şekilde kazanabileceğini tahmin ediyorduk. İhtimal vermiyorduk ama bu ihtimali gerçekleştirdi. İşte zaten M M A'in güzel tarafı da bu. Başta bunu söylemek istiyorum çünkü çok fazla yorum gelecek şimdi. Ne oldu işte Ankalaev kazanır diyordum, Pereira kazandı. Ya bu şey de değil bu arada, yani ben öyle bir yanlış anlaşılma da var galiba. Hani ben bu dövüşçülerden özel olarak benim cebime bir para gelmiyor. Yani özel olarak niye gidip mesela Ankalaev'in, Pereira'nın ya da başka bir dövüşçünün özel olarak hayranı ya da ne bileyim bir şey olayım. Yani ben direkt bu sporu seviyorum ve bu sporu yapanı seviyorum. Ve inanın bana, yani bir dövüşçünün milliyetidir, dini inancıdır vesaire en son baktığım şey falan. Yani Türk olmadığı sürece en son baktığım şey falan. Ya işte şey falan diyorlar işte Ankalaev ne bu Dağıstan sevdası falan filan yazıyorlar mesela. Ya niye olsun ya, Dağıstan sevdası bana niye olsun? Ya Poatan sevene ne diyorlar mesela o zaman? Yani Alex Pereira sevenlere ne diyorlar? Hani buna bir açıklık getirmek istedim.
Ben Poatan'ı sevdiğim kadar Ankalaev'i de seviyorum. Çünkü ben bu sporu seviyorum. Ve sporu seven her insan bu dövüşçüleri de seviyordur. Özel bir ekstra bir sevmeme için sebebi olmadığı sürece. Buna bir açıklık getirmek istedim öncelikle. Maçtan konuşacak olursak yani gerçekten inanılmaz kısa sürdüğü için mutluyum bir yandan da. Çünkü bu maçı beş round sürse uzun uzadıya konuşmak istemiyordum. Daha kısa sürdüğü için çok daha rahat konuşabileceğiz şu anda. Direkt olarak zaten maç başlar başlamaz Alex Pereira'nın Magomed Ankalaev'in üzerine gitmesi, onu tellere doğru sıkıştırması, daha sonrasında vurduğu çok temiz bir sağ var. Orada bence sarstı yani. Ankalaev'i sağlam bir sarstı. Yapması gereken buydu aslında. Çünkü bizim daha önceden izlediğimiz Pereira hep böyleydi. Yani her zaman öne adımlardı, agresifliğini kullanırdı. Burada belki Ankalaev'in işte ilk maça örnek veriyorum. Belki o zaman yer oyunu ve işte onun kontra bir dövüşçü olmasından çekinmişti. Ama güzel gördüğü bir şey var. Ankalaev hep ilk roundlara daha yavaş başlayan taraf ve bunu bence iyi gördü ve bence Ankalaev de bu kadar agresif bir başlangıç bence beklemiyordu. Yani bence Ankalaev'in beklediği şey Pereira'nın o ilk maçın da etkisiyle daha yavaş başlayacağıydı. Bence bunu bekliyordu ve bir anda üzerine gelince o da ne yapacağını bilemedi. Sağ overhand'den sonra direkt bir takedown'a gitmeye çalıştı. Yere de alamadı. Onu da geçtim. Zaten altta kaldı ve çok sert dirsekler ve yumruklarla knockout oldu. Ve bunu Pereira'nın Jamahal Hill maçında yaptığını görmüştük zaten daha önce. Bu gerçekten başarıyla yaptığı bir şey. Özellikle otuz sekiz yaşında olup ve bu kadar neredeyse hiç favori olmadığı bir karşılaşmada çoğu kişi burada Magomed Ankalaev'e şans veriyordu. Tabii ki de ilk maç ilk maçı referans alarak. Burada bunu başarıyor olması gerçekten Pereira'nın neden bu kadar farklı bir dövüşçü olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Yani adam şu anda üçüncü kez şampiyon oldu. İnanılmaz bir başarı bu gerçekten. Hani canlı yayındaydık bu arada Kerem'in kanalında, Grogi M M A kanalında canlı yayındaydık. The One The Only diye anons eder, ederler mi vesaire diye konuşuyorduk tekrar. Bence ed- edilebilirmiş yani. Hani bu, bu performanstan sonra bence bu adama kesinlikle diyebiliriz. Teknik analiz kısmında diyebileceğim çok fazla şey yok. Çünkü gerçekten fazla bir şey görmedik. Sadece diyebileceğim şeyler şunlar. Bunu neden ilk maçta yapmadı Pereira? Ben bunu sorguluyorum şu anda. Mesela demek ki ilk roundda, ilk maçta bunu yapabilseydi çok daha farklı olabilirdi bazı şeyler. Belki de o zaman da bir bitirişe gidebilirdi. yüzde kırkımla dövüştüm olayı harbiden gerçekten doğruymuş demek ki. Yani yüzde yüzü müydü bu bilmiyorum ama yüzde kırktan çok daha fazlasıydı. Demek ki onu kullanınca bu sonuç ortaya çıkabiliyormuş. O yüzden e, ilk maçla alakalı keşke yine böyle bir Alex Pereira izleseydik. Keşke yine böyle mücadele etseydi diyorum. Ve bu knockout'la bence şu an sikletteki diğer isimlere, zaten işte Jiri Prochazka vardı. O da bugün çok inanılmaz bir knockout'la galibiyete ulaştı. Onu da konuşuruz. Sikletteki diğer o iki isme Ulberg ve Jiri Prochazka'ya çok güzel bir mesaj yolladı. Yani hani ben bitmedim. Ben buradayım. Magomed Ankalaev gibi bir adamı şu an şampiyon olmuş, işte bilmem kaç galibiyet serisinde U F C'de sadece bir kere mağlup olmuş, o da işte bir saniye kala pes ettirilen Ankalaev'i ilk roundda knockout ettim. Bu mesaj çok güçlü bir mesaj ve herkesin, eminim yani ben şu an bir hafif ağır siklet dövüşçüsü olsam ve bir kemer adayı olsam bir dizlerim titrerdi açıkçası, onu söyleyeyim yani. Ulan bu adam <laughs> Ankalaev bunu yaptıysa bize ne yapmaz diye bir düşünürdüm yani. O açıdan valla Pereira'yı tekrardan kutluyorum. Bu U F C adına da çok önemli oldu. Çünkü hep konuşuyoruz, U F C'de bir yıldız problemi var diyorduk. Ve Ankalaev'in de o kadar büyük bir sosyal medya figürü olmadığını biliyoruz. Hani çok fazla yakalayabildiği bir kitle yok. Poatan gibi değil yani, Alex Pereira gibi değil. Alex Pereira'yı gerçekten hani sevmeyen insan ve kitle sayısı çok az. Ve çünkü, yani çünkü adam duruşu gereği, hareketleri gereği ve dövüş tarzı gereği herkese hitap edebiliyor. Bence bu galibiyet U F C adına da çok iyi oldu. Yani U F C adına iyi bir galibiyet oldu. Tekrardan bu Alex Pereira'nın hype'ının ben geri geleceğini düşünüyorum. Ve bu yıldız potansiyelinin hala devam ettiğini biliyoruz. Bence bu yıldız potansiyelini ağır siklete de taşıyabilir. Yani çünkü hafif ağır siklet okey, yani şu an yine şampiyon oldu ama yani maksimum dövüşebileceği farklı bir isim Carlos Ulberg olur. Ve şu an otuz sekiz yaşında. Ankalaev gibi bir isimle dövüştü. Hani bir kere daha o riski aldı zaten. Zaten yenilmişti. Rövanşta o riski aldı. Bir daha bu riski almak ister mi? Başka bir yine iyi bir kariyerli olan bir dövüşçüyle mücadele etme riskini almak ister mi bilmiyorum. E, alırsa da çok keyifli olur. Ama belki de e, daha farklı planları da olabilir. Belki ağır siklete de geçebilir. Bu kemeri de bırakabilir daha sonra yani. Onu göreceğiz. Onu hep beraber göreceğiz ama merakla bekliyoruz yani neler, neler olacağını. Ankalaev için bundan sonra ne olabilir? Yani zaten Ankalaev'i U F C'nin çok fazla tutmadığını biliyorduk ve sebebi de zaten ortada. Hani dövüş tarzından olsun, çok fazla konuşma işi, sessiz oluşu da olsun. Buradan sonra Ankalaev için bence kemer maçı veya kemer şansı yine çok uzun süre gelmeyecektir diye düşünüyorum. Ve hani Ankalaev'in de bence bir vibe'ı vardı, bir aurası vardı. O da bence bu maçta bitmiş oldu yani. Onu çünkü daha önce hiç böyle görmedik. Ankalaev'i yerde bu şekilde sert vuruşlar yerken, kapanırken hiç görmemiştik. İlk defa gördük. Buradan Ankalaev için bakalım yine Pereira'nın artıklarıyla mı dövüşür bilmiyorum. E, onun için de çok yapacak bir seçenek kalmadı gibi geliyor bence. Yani başarılı bir dövüşçü gerçekten ama demek ki o Alex Pereira'daki hırsı yokmuş. Bunu görmüş olduk. E, tekrardan buradan Alex Pereira'yı kutluyorum. Ve tekrardan diyorum, hani ben bu sporu seviyorum. Sırf bir bölgeye ait olduğu için özel olarak sevdiğim bir isim yok. Yani daha çok sevdiğim bir isim yok ya da tuttuğum bir isim yok. Hani ben Alex Pereira'yı da seviyorum ki bence M M A'yi seven birisinin Alex Pereira'yı sevmeme gibi bir şansı yok. Yani o yüzden lütfen bu algıyı, benimle alakalı böyle bir algınız varsa bunu değiştirin. Yani bu futbol değil çünkü, anladınız mı? Yani ben işte bir atıyorum Fenerbahçe taraftarıyım ve Fenerbahçe'yi tutuyorum değil bu. Yani bu M M A. Burada takımlar yok. Burada kişiler var ve burada oynanan oyun önemli. Oynanan oyunu seviyoruz. Bizim işimiz bu. Pereira Ankalaev maçı böyleydi. Diğerlerinden de çok kısa bahsedeyim. Merab Dvalishvili, Corey Sandhagen. Bu da yine inanılmaz bir performanstı. Yani Merab'ın her dövüşte üzerine koya koya gitmesi, kendini geliştirmesi inanılmaz bir şey ve buna gerçekten böyle canlı şahit oluyoruz yani. Yenmediği eski şampiyon kalmadı. Yenmediği böyle stilinde iyi isim kalmadı işte. Umar Nurmagomedov mesela bence onu yenebilecek en yüksek potansiyelde isimdi. Onu da yendi. Şimdi Corey Sandhagen işte yere oyunu falan soru işaretiydi. Abi sarstı ya. Yani Corey Sandhagen'ı sarstı bu adam. Hani belki orada biraz daha süresi olsaydı veya Corey Sandhagen biraz daha pozisyon verebilseydi, vuruş pozisyonu, belki de knockout edecekti ikinci roundda.
U F C'de ilk defa yüz takedown atan dövüşçü de oldu aynı zamanda. Burada da bir rekor kırdı. Burada Corey Sandhagen'ın da hakkını vermek lazım bence. Çünkü Merab'ın attığı her takedown girişiminde bir şekilde ayağa kalkmasını bildi ama hani bu zincir güreşi her zaman Merab Corey Sandhagen'ı bir kez daha yere almasını bildi. Yerde kontrol edemedi sadece. Sadece bir an vardı yerde kontrol edebildiği. O da dördüncü roundda olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Fark şuydu mesela. Merab'ın o attığı takedown ortada olan bir takedown'du. Yani kafesin tellerinde olan bir takedown değildi. Hani Corey şeye iyi çalışmış. Kafesin tellerinden kalkmak. Buna iyi çalışmış mesela. Ama kafesin ortasındayken takedown'ı yiyince orada mesela kolay kurtulamadı. İşte Merab'ın pes ettirme pozisyonu aradığı bir yer vardı. Hani pes ettirmeye de çalıştı bir iki kere. Yine başarılı olamadı. Tarihin en iyi horoz sikleti dememiz için artık hiçbir sebep kalmadı. Gerçekten bu adam tarihin en iyi horoz sikleti yani. Daha neyi yapabilir onu düşünüyorum. Her şeyi yaptı. Şu anda onu da yine Petr Yan bir tweet atmıştı. Petr Yan rövanşı bekliyor olabilir veya Umar Bautista maçından sonra eğer Umar galip gelirse ya da Bautista galip gelirse de olabilir bu arada. Onun kazananı da bir aday olabilir ama ben uzun süre Merab'ı kimsenin yenebileceğini düşünmüyorum horoz siklette. Belki hani bir Volkanovski, Pantoja bu iki isimden birisi koyulabilirse karşısına belki o zaman farklı bir şeyler izleyebiliriz. Ama onun dışında bu horoz siklette diş geçirebilecek başka bir isim ben göremiyorum Merab Dvalishvili'ye. Tebrik ediyorum o yüzden Merab'ı buradan. Jiri Prochazka Khalil Rountree Junior maçı. Yani zaten daha öncesinde konuştuğumuzda bunun gecenin en iyi maçı olacağını falan biliyorduk. Bence gecenin en iyi maçıydı. Yani performansıydı öyle diyelim. E, Alex Pereira'dan sonra tabii ki de. Yani üç round boyunca bir savaş izledik. Başta Khalil Rountree'nin ilk iki roundda çok daha iyi olduğunu gördük. Hani Jiri'nin tam olarak o dövüş dansına başlayamadığını gördük. Yani Jiri ilk iki roundda çok yavaştı. Vuruşların çoğunu yiyordu. Sarsıldı. Bazen böyle biraz sarsıldığı anlar da olmuştu. Bunlar ilk iki roundda ona kaybettirdi. Ama üçüncü roundda Khalil Rountree'de inanılmaz bir yavaşlama gördük ve Jiri'nin body'ye daha fazla çalıştığını gördük. Vücuda daha fazla tekme ve vuruş atmaya başladığı anda Khalil'in bir anda enerjisi bitti. Hani böyle durduk yere bir anda enerjisi bitti. Pereira ile beş round çıkmış bir adamın üçüncü roundda böyle enerjisinin bitmesi de Jiri'nin en azından bu stratejiyi ne kadar doğru uyguladığını gösteriyor. Burada da Jiri adına sevindim. Benim tahminim Halil'in aslında kazanacağı yönündeydi hakem kararıyla. üçüncü rounda kadar iyi gidiyordu ama e, Jiri Jiri'liğini yaptı yani. O yüzden onu da tebrik ediyorum. Şimdi dediğimiz gibi Jiri'nin büyük ihtimal ya Alex Pereira ile bir üçüncü maç ya da Carlos Ulberg maçı, bunlardan biri olabilir. Bakalım, o da kemer adayı yani şu anda kesinlikle onu söyleyebiliriz. Onu da keyifle izleyeceğiz. Gece bu şekildeydi. Güzel bitirişler vardı. Yani bir tek hakem kararı Merab'ındı. Ondan önceki iki maçta da bitiriş gördük. Muazzam bir geceydi. Yılın en iyi kartlarından biri şu anda kesinlikle. U F C üç yüz yirmi gecesi bu şekilde geçti. Dinleyen, izleyen herkese teşekkür ederim. Böyle hızlı bir analiz yapmak istedim. otuz bin hedefini tekrar hatırlatalım. Abone olup beğenip videoya yorum atarsanız çok sevinirim. Şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşürüz.